Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok. Aman diyene vur bir tekme. Yek, dü,
Femrenli'nin en çiçeği burnunda pençeli. Az önce gördükleriniz birazdan olacaklar için size fikir vermiştir sanırım.
Ya bir dakika, biz daha bir şey öğrenmedik ki.
İskender'in de dediği gibi ya kazanırsınız ya da öğrenirsiniz.
Ya ama ben İskender değilim ki. Ben onun gibi öğrenemiyorum.
Müdahale etmek yok gergin pençe. İdman yapıyorlar sadece.
Ya tamam ya, pes ediyorum ya, tamam pes ediyorum ya, pes ediyorum.
Pençe pes etmez. Minik pençe.
Ama Efsun hocam bu haksızlık şimdi. Efsun hocam şimdi bu yapılan haksızlık.
Pençe ağlamaz. Narin pençe.
Bittin sen.
Sen kiminle dans ettiğini bilmiyorsun güzelim.
Dans mı? Bak işte o benim olayım.
Görüyor musun kaplancım? Senden daha kaplanları da varmış. <laughs> O nasıl bir hareket öyle? Dövüşmek öyle ok atmaya benzemezmiş değil mi? Yapışırsın işte böyle yere.
Bırak acıyor! Bırak!
Pençe acımaz. Atarlı pençe.
Göründüğünüz gibi olmadığınızı biliyordum.
Bir kere daha. Son bir şans daha istiyorum. Bu sefer kazanacağım.
Pençe kaybetmez. Asi pençe.